Barış Hocam hoş geldiniz. Ee, birlikte yapacağımız üçüncü yayın olacak bu.
Merhabalar. Yoğun bir çalışma sürecinden çıktık. Bir kitap hazırlığımız var.
Hı.
Yakında duyurusunu yapacağız inşallah seninle de buradan. Cattelan üzerine. Bunun arkasından kavram ve kavramsal sanat konuşmak iyi gelecek.
İlk iki yayında da Marcel Duchamp'ı konuşmuştuk, sonra Kosuth'u konuşmuştuk. Aslında bugünkü konuşmamızda doğru anlaşılamadığını düşündüğüm kavramsal sanatla ilgili olacak. Bence anlaşılması güzel olur diye düşünüyorum. Bir eserin içeriğinde şayet toplumsal bir durum söz konusuysa, doğayla ilgili bir sorun gündem ediliyorsa, politik bir açımlama yapılıyorsa bütün bunları biz sanki kavramsal sanat, çünkü biliyorsunuz düşüncenin sanat olması, düşünce aktarımında bulunulması şeklinde bir algımız söz konusu. Bununla ilgili daha önce sizle de konuştuk, bazı yazarlara atıflarda bulundum. Özellikle duyguların illüstre edildiği çalışmaların kavramsal sanat başlığı altında incelenmesine dair eleştirel ifadelerde bulunan yazarlar da söz konusu. Ya da işte resim ya da heykel dışında bütün sanat eserlerinin kavramsal sanat olarak nitelendirilmesine varan bazı yaklaşımların varlığını gündem eden yazarlar söz konusu. Sizden bize kavramsal sanata nasıl bakmalıyız ve bu konuyla ilgili ne noktada netleşebiliriz sorusuyla bir değerlendirme rica edeceğim.
Kavramsal sanata nasıl bakmalıyızdan ziyade kavramsal sanat üzerine konuşurken ayrımları nasıl koymalıyız, ne üzerine konuştuğumuzu nasıl belirlemeliyiz sorusuyla uğraşacağız aslında. Çünkü insanların kafasını karıştıran şey bu. Terim benzerliğinden kaynaklanan birçok şeyi aynı sepetin altında değerlendirip bunun da kavramsal sanat olduğu düşünülüyor. En büyük yanlışlardan biri bu. O yüzden biz terimleri, kavramları ve nitelikleri birbirine ayırarak başlayacağız. Öncelikle sıkıntı nereden geliyor? Yani insanların kafasının karışması çok anormal değil aslında. Çünkü daha sanat kavramının kökeninde, sanat kavramı diye tanımladığımızda bile bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Çünkü Kant'a gittiğimizde görüyoruz ki işte güzellik kavramlar olmaksızın sunulan bir şeydir diye başlıyor. Yani güzellikle, güzel algısıyla, güzel tanımlamasıyla kavramın yapısını birbirinden ayırarak başlıyor. Dolayısıyla sanatın bilgi nesnesi olarak kavranamayacağını, bizdeki etkilenimlerle, etkilenimlerin algımız üzerinde uyandırdığı değişimlerle ancak ortaya konabileceğini, bir bilgi nesnesi olarak akıl gücüyle kavradığımız şeyin sanat değil ama imgelem yetisi yoluyla öznede oluşmuş bir takım etkiler, imgelem yetisi dediği aslında Einbildungskraft, yani imagination, yaratıcılık vasfından bahsediyor ve bunun özne üzerinde uyandırdığı etkilerin aslında bizde güzel duyumuna yol açtığını söylüyor ve bu yüzden sanatın bizim anladığımız anlamda bir kavramsal yapısının olamayacağını, kavrama indirgenemeyeceğini, kavramlarla anlaşılamayacağını, sadece zihnin yetileriyle anlaşılamayacağını söylüyor. Yani bin yedi yüz doksan yılında yazdığı yargı yetisinin eleştirisinin temel çıkış noktası bu. Dolayısıyla bunun bizdeki karşılığı şeydir, sanat tanımlanamaz vesaire diye başlar. Aslında tanımlanamaz değil. Tam tersine sanat tanımlanmaya çalışılır sürekli. Ama kavrama indirgenemez. Bir kavram nedir? Bir kavram Üretmek demek, sınırlar çizmek demektir. Yani bir takım nitelikleri bir küme içinde toplamak, sınırlarını belirlemek demektir. Sanata bu şekilde yaklaşamayacağımızı söylüyor. Dolayısıyla kavramsal sanat gibi tam da meselesi sanat üretiminin teknikten bağımsızlaşıp, nesnelerden bağımsızlaşıp, onun zihinsel yapılarla ilişkisi olduğunu söyleyen bir akımla karşılaştığımızda iş çok karmaşıklaşıyor elbette. Ama bilinçli bir takım saptırmalar ya da oyunlar da var burada. Onun üstünde durmak gerekiyor daha çok. Yani çok sıklıkla yapılan bir hata aslında senin de konuşmaya başlarken söylediğin şey. Kavramsal sanatta sanat ile sanatta kavramsallığın birbirine karıştırılması söz konusu. Kavramsal sanat bir akım. bin dokuz yüz altmışlarda tanımlanmaya başlamış. Bir geçmişi de olan Clement Greenberg'ün modernizminden kaynaklanan o modernist anlayışın, yani kendi üstüne düşünme, kendi hareketi, kendi yapısı üzerine düşünen refleksif sanat anlayışının onun biçimsel yönünün eleştirisiyle başlayan bir çıkış noktası var. Joseph Kosuth'tan, onun bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yazdığı Art After Philosophy kitabından, yirmi dört yaşında yazdığı bu kitaptan bahsedeceğiz. Bu, bu bir akım ve bu akımın temellerini daha çok aslında Freudçu psikanalizde ve Wittgenstein'ci dil felsefesinde bulacağız. Ama kavramsal sanatın ne olduğuna dönmeden önce sanatta kavramsallığın ne demek istediğini, sanatta kavramsallığın anlamının ne olduğunu konuşmamız gerekiyor. Dolayısıyla en geniş anlamıyla diyelim bir sanat yapıtının üzerine ya da etrafına bina edildiği fikirleri imliyor sanatta kavramsallık. Bir yapıtı gördüğümüzde onu hangi kavramla ilişkilendirebileceğimiz, onun neyin sorunsallaştırıldığı orada, bunun üzerinde nasıl çalışıldığını düşünme aracı kavramsallık aslında, kavramsallaştırma. Dolayısıyla ilk ayrımımız burada. Kavramsal sanat, sanat yapıtının ontolojik anlamda bulunduğu yeri problem ediniyor. Ve bunun üzerine çalışmanın sanatın kendisi olduğunu söylüyor aslında bize. Bu yönüyle herhangi bir kavrama yaslanmıyor. Herhangi bir kavramın açıklaması değil, herhangi bir kavramın nesneleştirilmesi, bir nesne üzerinde görünür kılınması değil. Hatta tam anlamıyla bunun aksi, nesne olmaya karşı çıkıyor. Sanat kavramının üretilmesinde kal- kalınması gerektiğini söylüyor. Joseph Kosuth'un temel önermesi bu. Bunun örneklerine bakacağız. Ee, sanatta kavramsallık diye andığımız şey böyle bir şey değil. Bir yapıtın ilişkiye geçtiği, halihazırda var olan kavram setleriyle ilişkisinin ne olduğu aslında burada dile getirilmeye çalışılan şey. Dolayısıyla sanat eleştirisinin bir uzantısı aslında sanatta kavramsallık. E, hemen bir örnek vereyim bunu daha anlaşılır kılmak için. E, zor bir örnekten yola çıkalım. Meseleyi anlatacak bir örnek bu. Marcel Duchamp'ın Büyük Cam, işte bekarları tarafından çırılçıplak soyulan gelin, bin dokuz yüz on beş yirmi üç yılları arasında geliştirdiği, tamamlanmadan bıraktığı, sonunda bir kazayla tamamlandığını iddia ettiği, söylediği ve modern çağdaş sanat tarihinin en önemli yapıtlarından biri.
Evet.
Çağdaş sanatı alaya almaya kalkanlar genellikle Duchamp'ın fantını, çeşmesi üzerinde dururlar ve bununla makara geçerler vesaire.
Hı hı. Hı hı. Hı
Ama büyük cam üzerine durmazlar. Çünkü büyük cam büyük lokmadır. Marcel Duchamp çok fazla iş üretmiş bir sanatçı değil aslında.
hı.
Yani hayatı boyunca toplam ürettiği esere bakarsanız elli tane falan eser üretmiştir.
Hı hı.
Çok uzun sürede konuşmamayı tercih etmiştir. Bir şey yapmamayı tercih etmiştir. Büyük cam üzerine çok uzun süre çalışır. Notlarına baktığınızda, skeçlerine baktığınızda devasa bir kültür tarihi görür, görürsünüz orada.
Hangi meseleyle kendi kendisiyle de uğraşır. Rönesans'tan bu yana gelişmiş resim tarihiyle de uğraşır, mitolojilerle uğraşır, fizikle uğraşır. Büyük bir kültür tarihi meselesini resim tarihinin bir parçası olarak yeniden ele alır. Aslında hani yapıtı biraz anlatacak olursam işte metal bir çerçevede sahip, sabitlenmiş iki cam yüzey arasına yerleştirilmiş işte çeşitli perspektif çalışmalarını içeren yağ, vernik, alüminyum folyo, tel, toz gibi materyaller kullanarak yaratılmış bir takım sahneler vardır. İki parçaya ayrılmıştır, alt ve üst kısım olmak üzere. Burada fizik yasalarından evrenin mekanik yollarla açıklanmaya çalışılmasına kadar, bunun da çok erkek bir görüntüsü olduğu fikrindedir e, Duchamp. Meryem Ana mitini bir şekilde merkezine alır. Kimi yorumcular bunun psikanalitik anlamda bir hadım edilme korkusu gibi problemlerle uğraştığını söyler. Mitolojinin gündelik hayatımıza sızmış yaşayan halini karşımıza getirmeye çalışır. Octavio Paz'ın bunun üzerine çok güzel bir kitabı var. Burada şey der: Duchamp'ın yapmaya çalıştığı şey resim olarak resmin yerine düşünce olarak resmi koymaya çalışmaktır der. Klasik sanat anlayışının işte sıfatlardan oluşan bir kaidesi vardır ve Duchamp onu tekmeleyerek yıkmıştır diye anlatır. Gerçekten de büyük cama baktığımızda bir metinle karşı karşıya olduğunuzu fark edersiniz. Yani açıklanması gereken büyük bir tekstle baş başasınızdır orada. Deşifre edilmesi gereken bir metinle karşılaşmışsınızdır ve orada bütün bu resim tarihini, Alberti'den başlayan işte perspektif tarihini vesaire çözümlemeye çalışır. Bir tane cam yüzey arasına sıkıştırılmış nesnelerden bahsettiğimize göre bakan kişi, ressam ya da sanatçı ne kadar perspektif kullanırsa kullansın, arka taraftan geçen diğer izleyici de görecektir. Diğer alımlayıcıyı da görecektir. Dolayısıyla resim illüzyona yaslanmaz. Sonsuza perspektifi kullanır ama yine de ufka doğru uzanmaz. Yüzeyde kalır. Yüzeyde izleyicinin kendisini de yapıtın bir parçası olarak içine katmaya başlar. Dolayısıyla estetik duyumu kırar. İşte perspektif algıyla yaratılmaya çalışan estetik duyumu kırarak iki nokta yedi metreye işte bir nokta sekiz metre gibi bir büyük çalışmadır bu. Dolayısıyla anıtsal boyutlarda yapar bunu da. Şeffaf bir cam yüzey üzerinde resim tarihini tekrar gündelik hayatın içinde anıtsal boyutlarda kurar. Dolayısıyla yapmaya çalıştığı şey malzemesi ya da gösterdiği figürler, orada anlattığı şeyler değil. Bütün bu düşünce ve kavramların birbiriyle nasıl ilişkilendiği, nasıl hareket ettiğidir aslında sanatçının zihninde ve alımlayıcının zihninde. Kırılmasında bunun bir parçası olarak görür. Taşınırken, sergi salonuna taşınırken çarpar, cam çatlar bir noktadan. Onu biraz onarır ama tümüyle onarmadan bırakır. Çünkü sanat, ya yaşam orada müdahale olmuştur olaya. Yani işçiler taşırken düşürürler, kırılır bir parçası ve bu da aslında eserin bir parçası haline gelir. Dolayısıyla sanatta kavramsallığın ne olduğunu çok güzel örnekler bu bize. Tema değildir orada önemli olan.
E, tematize edilmiş konular ya da mesajlar değildir. Burada harekete geçirilmiş bir takım kavramsal düzenekler vardır ve o kavramsal düzenekleri nasıl düzenlediğimizi, nasıl yeniden biçimlendirdiğimizi sorgular Duchamp. Kavramsallık üzerine bir başka sorunla hemen burada karşılaşıyoruz. O da bağlamsallık. Kavramsallıkla bağlamsallığı sıklıkla birbirine karıştırıyoruz. Konseptüalizm ve kontekstüalizm. Konseptüalizmi biraz anlatmaya çalıştım işte kavramsallığın ne anlama geldiğini ama bağlamsallık bundan tümüyle farklı bir şey. E, işte epistemik bağlamsalcılık olarak geçer aslında. Bilgi teorisinin bir parçasıdır bu. Yani felsefede bir eylemin, bir sözün veya ifadenin gerçekleştiği bağlam dışında anlaşılamayacağını, o bağlam tarafından kurulduğunu ifade eder. Bir eylemin, söz veya ifadenin ancak bağlamına göre anlaşılabileceğini söyler. Anlamın üreticisi bağlamdır. Bağlamsalcılığın hedefi budur. Anlama biçimi budur e, ilişkileri. Bir şeyi ancak onun diğer şeylerle ilişkileri içinde bilebiliriz. E, giderek anlamın kendisi bu ilişkilerden başka bir şey değildir der e, bağlamsalcılık. Mesela bunu şeyden çok iyi biliriz aslında. Hani gazetecilikten çok iyi biliriz. Bir politikacının, bir sanatçının, bir işte public figürün bir sözünü bağlamından çıkarıp kullandığınızda onun anlamı değişecektir.
Evet.
Çok bilinen bir şeydir. Bilinen, artık anlaşılmış bir örnektir. Bu eskiden bayağı problematik bir şeydi ama günümüzde herkes bunu anlayabiliyor artık. Burada bir işte algı yönetimi var vesaire falan gibi şeyler oluşmuş, toplumsallaşmış durumda, anlaşılmaya başlanmış durumda. Bağlamsallığın nasıl işlediğini burada görebiliriz. Yani bir, bir kuşkuculuktan da beslenir. Bir anlamın var olamayacağı, bir anlamın kendi başına bir anlamın aslında var olmadığı, mevcut olmadığı noktasından da beslenir. Çağdaş sanat yapıtının alımlanmasında da çok karşımıza çıkar bu yüzden. Yani bağlam dışında bir anlamı var mı çağdaş sanat yapıtının sorusu üzerine getirir bizi. Bir yönüyle bu Nietzscheci perspektivizme de uzanıyor. Nietzscheci geleneğe de uzanıyor. Ama Nietzscheci gelen, perspektivizm geleneği bağlamsalcılığa indirgenemez. Çünkü bakışın yönüyle ilgilidir perspektivizm. Bakışı kurucu olarak kabul eder ve onun yönüyle ilişkilidir. Oysa bağlamsalcılık buraya kadar uzanmaz. Bağlamsalcılık daha çok kuşkuculuk seviyesinde kalır ve bağlamın dışında anlamın bulunamayacağı fikrine odaklanır. İşte pesimist bir görüş bir şeyi gözden kaçırıyor büyük oranda. Çok yalın kat tabii bu eleştiriler, söylediğim şeyler. Yani anlamın zaten kutsal olmadığı, anlamın da kurulan bir şey olduğu, edebiyat bunu bilir. Kafka dünyasını kurarken o dünyanın gerçekliği yansıtması gerekmiyordu. Zaten kendi içinde gerçekti. Lukács'ın bir anekdotu vardır. Lukács bütün hayatı boyunca, George Lukács bütün hayatı boyunca aslında modern edebiyat ve çağdaş edebiyat arasındaki ayrıma odaklar ve modern edebiyatın büyük bir savunucusudur. Oysa Kafka gibi, Beckett gibi çağdaş figürleri anlamakta güçlük çeker, anlamaya çalışır gerçekten. E, ama eleştirir. Yani bunun gerçekliğe zarar verdiği kanaatindedir. Hayatının sonuna doğru bu anekdotu ben Doktorasını Lukács üzerine yapan arkadaşlarla da konuştum burada. Gerçekten bunu onaylıyorlar. Böyle bir şey olmuş, bir şehir efsanesi değil yani. Sosyalist yönetim tarafından kovuşturmaya uğradığı zaman belki de Kafka haklıydı <laughs> noktasına gelir. Anlam bizim konumuzda ya da gerçeklik aslında bizim üretimimizden ba- çok bağımsız bir şey değil. Bizim kurduğumuz bir şey. Onu o yüce noktasından indirip hayatın içine soktuğumuz zaman bağlamsalcıların işte kuşkuyla birleştirdiği anlam bağlamın dışında yoktur. Evet. Ama bu çok büyük bir problem değil. Yakın zamanda sen de bunun üzerine konuştuk aslında. Bu Cattelan'ın komedyanı yine çok güzel örnek. İşte duvara yapıştırılmış, bantla yapıştırılmış muz işi. Nedir onun arkasında yaslandığı kavramsallık ne? Yani hangi kavramsal yapıdan besleniyor? Avantgard gelenekten besleniyor. İşte yaşamın sanata eşit olduğu, üzerinde hareket ettiği sağlam zemin bu. Bunu arkasına alıyor ve orada bir, bir edim gerçekleştiriyor. Bu şeyin bir yönü, kavramsal olarak yaslandığı e, arka plan burası. Ancak sadece buraya yaslanmıyor. Yani kendisini kurma biçimine baktığımızda sanat fuarını görüyoruz, reklam değerini görüyoruz, değişim değeri spekülasyonunu görüyoruz. Şimdi sanat dışı bu faktörleri de işin içine dahil ediyor ve bir bağlam oluşturmuş oluyor. Kendi yapıtını değerli kılmak için bir bağlam üretmiş oluyor. Bunun kavramsallıkla hiç alakası yok. Yani eleştirilen şey Cattelan'ın yapıtında aslında bağlamlar. Kavramsallık değil. Oradaki avantgard yapı değil. Ama sanki öyleymiş gibi hissediliyor. Dolayısıyla burada şeyleri birbirinden ayırmak gerekiyor. Öte yandan şunu da bize imlemiş oluyor tabii ki. Yani sen de eğer bir muzu duvara yapıştırıp böyle bir bağlam üretebiliyorsan sanat yapıtı üretebilirsin. Bunun önünde bir engel yok. Çünkü arkasında bir sensus communis var. Yani common sense, ortak duyum var. Eğer bunu üretecek güçleri harekete geçirebiliyorsan Rembrandt'ın harekete geçirdiği güçlerden çok da farklı değil. Ya da mağaradaki şamanın harekete geçirdiği güçlerden çok farklı değil. Önemli olan o sensus communis'i yaratabilmek. Bunu yaratabiliyorsan o düzeni kurarsın. Ama tabii burası mesela işte sağlam zemin diye avantgard'dan bahsettim. Bağlamsallığı burada bu spekülasyonlar evreniyle özdeşleştirdim. Ama çürük bir zeminden de bahsedebilirim mesela. Bağlamı zayıflatan, kavramı yok eden <laughs> zeminden de bahsedebilirim. Bu da bir orijinallik sertifikası vermek yapıta. Yani muz diğer muzlar gibi değil. Bu muz the muz diye bir şeyi var. Bunu dediğin anda bütün kavramsal zeminini aslında sallamaya başlıyorsun kendi kendine. Bağlam fikrine geri dönecek olursak, yani bir yapıtın kavramsal çerçevesiyle bağlamı aynı şey değil. Çok güzel bir örnek vereyim. Peter Greenaway'in iki bin sekiz tarihli bir yapıtı, bir e, kurmaca belgeseli var.
Hı hı.
İşte Rembrandt's J'accuse, itham ediyorum. Rembrandt itham ediyorum diye bir belgeseli var. Bu ressamın bin altı yüz kırk iki tarihli The Night Watch, işte gece devriyesi diye bizde onu diyor resmini.
Hı. Hı hı.
Postmodern bir çerçeve içinde yepyeni bir hikayeyle bağla, bağlamlaştırıyor ve onu anlatıyor bize. Yani Böyle de olabilirdi hikaye. Buna inanmak için sebeplerimiz de olabilirdi ve gayet güzel bir hikaye anlatıyor. Dolayısıyla bir yapıtı, sanatçısını, yapıtın kendisini, onun alımlanmasını bambaşka bir bağlam içinde karşımıza çıkartıyor ve kurmaca belgesel dediğimiz, işte o da aslında görece yeni bir kategori, aslında sinemanın temelidir ama iki binli yıllarla böyle yeniden gündeme geldi ve anlaşılmaya başlandı. Canlandırıyor bütün sahneyi. Yepyeni bakışlara açıyor. Hani bağlamsallığı değerini yok saymak yerine bağlamsallığın ne olduğunu ve kavramsallıkla ayrımını ortaya koymamız gerekiyor. Hani mesela buraya bir soru olarak bırakayım. Hani bugün üzerine konuşmayalım şimdi ama mesela göçmen sanatı, sanat ve göçmenlik, göç sorunsalı üzerine çalışan çok sanatçı var bugün dünya üzerinde. Bunların kaç tanesi kavramsal olarak göç ve göçmenlikle ilişkileniyor? Kaç tanesi bağlamsallık çerçevesinde bu alanı kullanarak hareket ediyor?
Hı hı.
Bu ayrılabilir aslında. Dolayısıyla hani bu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Güncel ve güzel bir soru bu. Burada e, göçmen sanatı içinde kavramsallığı ve bağlamsallığı nasıl ayrıştırabiliriz? Ve bir sanatı yapıtının değerini buradan nasıl ölçebiliriz?
Hı hı.
Sanat tarihsel ve estetik anlamda belki. Yani bunu nasıl yapabiliriz sorusu ciddi ve önemli bir soru. Yeniden kavramsal sanatın kavramsallıkla ayrımını yaptık. Bağlamsallığın bunun içine nasıl konumlandırılacağını aslında değerlendirdik. E, son noktaya böylece geçebiliriz. Yani baştaki soruya böylece dönebiliriz.
Hı hı.
Bu da kavramsal sanat nedir sorusu.
Hı hı.
Ama hala bir tane problem var önümüzde. O da kavram sanatı.
Hı hı.
Kavramsal sanatı, kavram sanatını birbirinden ayırmak gerekiyor. Bunlar tarihsel olarak birbirine çok yakın iki hareket aslında. Ama birbirinden farklı şeyler. Kavram sanatı Isidore Isou'nun, Romanya doğumlu Fransız bir şair, yönetmen, dramaturg, görsel sanatçı, pek çok şey olan inanılmaz avantgard bir karakter.
Hı hı.
Onun yarattığı bir şey aslında. Letrizm hareketi diye anılıyor. bin dokuz yüz kırkların ortalarından itibaren başlıyor aslında Isou çalışmalarına ve temel yaklaşım şu, yani dilin temeli, dil sorunuyla boğuşuyor. Kavramı, kavramsallığı yaratan şeyin temelde dil sorunu olduğunu görüyor. Wittgenstein'ci bir perspektif tabii ki bu. Ama diyor ki dil aslında saf haliyle harf ve sestir.
Hı hı.
Harf ve ses arasındaki ilişkidir. Bütün anlam dünyamızı yaratan şey harfe indirgenebilir. Harflerle yeniden parçalara ayrılıp bütünleştirilebilir. Yani bizim önermelerden, yargılardan, cümlelerden, oradaki özne ve yüklem pozisyonlarından, bu felsefe tarihinin problemidir. Bunun temelinde biz harfi buluruz diyor. Yani bir sesi bir harfte biçimlendiren insan edimini buluruz diyor Isou ve bunun üzerine çalışıyor. Dünyada harf olmayacak, zihnimizde harf olmayacak ya da harf olamayacak hiçbir şey yoktur temel önermesi.
Hı hı.
Bunun üzerine bir sürü şey üretiyor. Şiirleri var, filmleri var, oyunları var. Bir tanesi çok önemli. Şeyin, Jean Cocteau'nun vesaire üzerinde durduğu bir başyapıt olarak gördüğü Venom and Eternity, Zehir ve Sonsuzluk diye çevirebileceğiniz bir tane film. Avantgard film, bin dokuz yüz elli bir tarihinde çektiği. Zehri, Venom'u biraz şey gibi düşünmek gerekiyor tabii. Yani hınç gibi de düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
Resentment kavramıyla beraber düşünmek gerekiyor. Dolayısıyla zihnimizi oluşturan temel unsurun ne olduğu sorusuyla yola çıkıyor ve orada dili buluyor I S O. Kavram sanatının temel şeyi, letrizmin temel hareketi bu ve her şeyi dilsel bir çerçevede anlamlandırıp sanat yapıtına dönüştürmeye çalışıyorlar. Henry Flynt var bin dokuz yüz altmışlarda mesela New York avantgardlarından felsefeci, müzisyen, yazar, aktivist vesaire. Kavram sanatının içinde her şeyden önce ondan bahsetmek gerekiyor. Malzemesi kavramlar olan sanattır kavram sanatı diyor ve bu kavramlar aslında dilsel yapıdadırlar. Dilsel yapı örneğin müzikten çok ayırt edilebilir değildir ya da matematikten çok ayırt edilebilir değildir.
Hı hı.
Ve dolayısıyla biz bu temel unsurları kullanarak aslında sanat yaparız. Sanatı ürettiğimiz şey budur diyor ve kendi teorisini buradan geliştiriyor. Biz buna kavram sanatı diyoruz aslında. Bunun teorisini yazdığı ünlü bir kitabı var. Türkçe'ye çevrilmedi tabii. Blueprint for a Higher Civilization diye.
Hı hı.
Yüksek bir uygarlığın, uygarlık için e, taslak gibi çevirebiliriz.
Hı hı.
Bu, burada bu teorisinin bütün detaylarını anlatıyor. Ve, ama kavramsal sanat bu değil. Bu da kavram sanatı. Daha çok dil temelli, bambaşka bir yönünü aslında bugün kafa karışıklığı yaratan baş, bambaşka bir yönü anlatıyor bize.
Hı hı.
Kavramsal sanat bin dokuz yüz ellilerde aslında bu letrist hareketle de şekilleniyor. Ama bin dokuz yüz altmış yedide kurulan Art and Language dergisi var aslında. İngiltere temelli, Amerikalı kavramsal sanatçıların da içinde olduğu, işte Terry Atkinson var, Michel Baldwin var. Yeni bir hareket ortaya çıkıyor ve Fluxus akımıyla da ilişkili kavramsal sanat. İşte kimler var? George Maciunas var. Litvanya doğumlu Amerikalı sanatçı. Dick Higgins, Higgins var. Hem müzisyen, hem sanat teorisyeni, hem şair, hem yayıncı. Fluxus hareketi içinde zaten aslında hiçbir sanatçı kendini tek bir medyumla tanımlamıyor. Her şeyi yapıyorlar. Her türlü malzemeyi sanata çeviriyorlar. John Cage tabii, John Cage de var. Aralarında John Cage'den de özellikle bahsetmek lazım. Amerikalı besteci aslında ve müzik teorisyeni John Cage ve Fluxus'u en çok etkileyen kişilerden biri ve neo avantgard, post avantgard'ı tanımlayan adamlardan biri aslında. Black Mountain College'dan çıkıyor Cage. Black Mountain College aslında bin dokuz yüz otuz üç rejiminden kaçan birçok profesörün gidip Black Mountain College'da ders vermesiyle şekilleniyor. Buradaki yapı işte Bauhaus okulunun etkileri vesaire var burada. E, işte minimalizm de buradan besleniyor. Burada Fluxus hareketinin temelleri atılmış oluyor. Lawrence Weiner önemli bir sanatçı, yakın zamanlarda kaybettik yine Conceptual Art içinde. Onun ilkeleri var mesela. Hani bir sanat yapıtını kendisi de üretmiyorsa o ilkeleri veriyor işte. Üç tane ilkesi vardır. Sanatçı bir eseri inşa edebilir. Sanatçı eseri kurar. Bu parça fabrikasyon da olabilir yapılan yapıt.
Hı hı.
İlle de inşa edilmesine gerek yoktur. Bina edilmesine gerek yoktur. Çünkü zaten biz ilk önermeyle o yapıtı kurduk Temel fikri budur.
Hı hı. Evet, tabii.
Bununla sen yeniden yeniden bu işi üretebilirsin, çoğullaştırabilirsin. Mesela Cattelan'ın kaçıldığı, kaçırdığı büyük oyun orası.
Hı hı.
Yani avantgarda oynamak yerine piyasayı oynamayı tercih ediyor. Oradan bir sürü eleştiri almasına sebep oluyor. Sol LeWitt tabii en önemli conceptual artistlerden biri. Amerika'da ve işte minimalist ekolüyle de Donald Judd'larla vesaire de ilişkileniyor.
Hı hı.
Onun da pek çok teorik açıklaması var kavramsal sanatın ne yapmakta olduğuna dair. Mesela işte en bilinmiş yapıtı bir küp formunun açılmış hali üzerine çalışmalarıdır.
Hı hı.
Biz bir küpte ne görüyoruz? Küpün oluşturucu elementleri, işte tek tek duvarlarının birbirinden ayrılması, köşegenlerinin birbiriyle ilişkisi vesaire. Tamamen zihinsel bir çaba. Daha çok tabii kavramsal sanatı popüler anlamda Joseph Kosuth üzerinden tanıyor herkes. Kosuth'un kendi ikonografisi bambaşka bir çalışma konusu. Birkaç sene önce ben burada einundzwanziger Haus'un açılışında da karşılaştım kendisiyle. Hala çok enerjik ve müthiş üretken bir adam. Kosuth'un temel fikri aslında Greenbergçi biçimciliğe karşı sanatın aslında suyunu Greenberg'den alıyor. Her şeyden önce bunu koymak lazım. Yani modernite eleştirisi yapması onu postmoderne yerleştirmiyor. Bu ayrımı önce koymamız gerekiyor. Çünkü postmodern söylemin içine çok fazla başka şey girdi ve onun anlamı çok değişti. Modernitenin eleştirisiyle başlıyor. Modernitenin biçimciliğinin eleştirisiyle başlıyor. Ama modernitenin refleksiyonunun, self refleksiyonunun devralınması olduğunu söyleyebiliriz aynı zamanda. Art and Language dergisinin yönetimini üstleniyor aslında altmış dokuzda Kosuth ve arkasından Art After Philosophy'yi yayınlıyor. Buradaki temel yaklaşımı da sanat ve estetiği birbirinden ayırmaya çalışması aslında. Estetik yani güzel duyumu her zaman sanatın içinde yoktu. Belli bir noktada biz bunu koyduk sanatın içine. Sanatın temel malzemesi aslında estetikte karşımıza çıkan teknik sorunlar, o teknik sorunların mükemmelleştirilmesi, işte yağlı boya resminde karşımıza çıkan malzemenin zaman içinde nasıl geliştiği vesaire değildir diyor. Buradaki temel şey bir fikirdi, bir ideydi. Yani Platonist felsefeye kadar geri giderek düşünceyi merkeze koyuyor. Kavramsal yapılanmayı merkeze koyuyor ve sanat yapıtının aslında kendi inşasını imleyebileceğini, yani biz bir şeye nasıl sanat deriz sorusu aslında sanatı ortaya çıkartır diyor Kosuth. Ve bütün yaptığı çalışmalar aslında, bütün yaptığı sergiler, bütün yaptığı, ele aldığı yapıtlar sanat yapıtının tanımlanmasıyla bağlantılı. Türkiye'de bin dokuz yüz yetmişlerde kurulmuş Şükrü Aysan'ın başını çektiği sanat yapımı topluluğu vardır mesela. Doğrudan bu ilkelerle işler. Hala hareket halindedir. Haftada bir toplanır ve sanat kavramını tartışırlar. Sanat kavramının farklı farklı yönlerini tartışırlar. Kosuth'un aklındaki biraz daha başlangıçta en azından Freudçu psikanalizdi tabii ki. E, Freud ve Lacan analizinden yola çıktı ve Wittgenstein dil felsefesinden yola çıktı tabii ki. Dolayısıyla malzemesini netleştirmeye çalıştı. En saf, en kristalize olmuş hale getirmeye çalıştı. Kavramsal sanat bu çabanın sonucu aslında. Felsefeden Art After Philosophy, felsefeden sonra sanat diye çevirebiliriz. Art After Philosophy'de estetiğin sanatın tümüyle dışına itilmesi çabasına da girişti Kosuth. En önemli yapıtlarından biri bin dokuz yüz altmış beş yılında hepimizin bildiği, kavramsal sanatla ilgili her çalışmada karşımıza çıkan bir ve üç sandalye çalışmasıdır.
Bir ve üç sanlar.
Burada işte ne görürüz? Duvarda, duvarın hemen önüne konmuş bir sandalye, ahşap bir sandalye, kırma, işte her yerde görebileceğiniz bir sandalye. Bu sandalyenin bir resmi, bulunduğu yerden bir resmi, duvara asılmış şekilde ve yanında da ansiklopediden alınmış sandalye açıklaması.
Hı hı.
Sanat yapıtı bu. Bunun fotoğrafını görüyoruz. Biz bir enstalasyon, bir yerleştirme. Bununla birebir karşı karşıya kalabiliriz. Bu size benim yaptığım gibi anlatılabilir. Bunun fotoğrafını görebilirsiniz bir kitapta. Hangisi sanat yapıtı? Kosuth'a göre mesela bu soru en önemli sorulardan biri. Hepsi sanat yapıtı. Bu yapıtın orijinali bu anlattıklarından biri değil. Galerideki yapıt değil ya da müzedeki yapıt şu anda değil, kitaptaki yapıt değil ya da benim size anlattığım, ekfrasis'le anlattığım, yani resim betimleme yoluyla anlattığım, yapıt betimleme yoluyla anlattığım şey de değil. Ama bütün hepsinde ortak olan bir şey var. Anlatmaya çalıştığımız bir şey var. İşte bu sanat yapıtının kendisi. Burada bir ide var, burada bir fikir var. Bu kavramın kendisi, sanat yapıtı üzerine düşünme edimimizin kendisi zaten sanat yapıtını kuruyor. Sanat yapıtı o sandalye değil. Sanat yapıtı o sandalyenin temsili değil. Yani fotoğrafı değil. O fotoğrafın açıklaması da değil yaptığı gibi. Birebir bütün görünümlerini aslında bir paket halinde bizim karşımıza koyuyor ve yapıtı üretmiş oluyor böylece. Yapıt bunların hiçbiri değil ama bizim bu ilişkiye girme biçimimiz, bu olaya katılma biçimimiz yapıtın kurucu unsuru. Yani sanat ontolojisini yeniden üretmiyor. Yeni bir şey de bulmuyor. Sanat ontolojisini bize anlatıyor aslında. İşte bu Nikolay Hartmann'ın sanat ontolojisinde bize anlatmaya çalıştığı şeyi bir yapıtla, felsefeyle sanat arasındaki farkı da aslında böyle anlatırlar. Anlatılır felsefede. Felsefe bunu açıklamaya çalışırken yapıt bir seferinde bunu sizin karşınıza getirebilir. Kavramlarla çalışmaz. Ya, yaptığı şey o etkileşimi üretmektir. O olayın kendisini üretmektir. Bu yüzden güçlüdür. Bu yüzden Kant arı usun eleştirisi, pratik usun eleştirisinden sonra yargı gücünün eleştirisine geçer ve sanat yapıtını ancak burada değerlendirir. Son noktada. Çünkü bütün hepsini içine alacak kadar güçlü, donanımlı, yaşamı özümseyebilecek kadar büyük bir alandır sanat alanı. Romantik gelenekten gelen bir aslında yaklaşım bu. Ve hala ben, ben buraya yatırım yaptığımızı, sanat alanında buraya yatırım yaptığımızı düşünüyorum. Yani Jena romantiklerinden beri üzerine düşündüğümüz şey hangi formda karşımıza çıkarsa çıksın, resim formuyla, heykel formuyla, video formuyla, sinema formuyla, tiyatro formuyla, müzik formuyla, enstalasyon formuyla, performans formuyla hepsi bize aslında Kosuth'un burada anlattığı şeyi anlatır. Sanat yapıtı bizim dünyadaki şeylerle ilişkiye geçme biçimimiz sonucunda ortaya çıkan bir şeydir. Onu nasıl gördüğümüzle, onu nasıl kavradığımızla ilişkilidir aslında. Kosuth böylece sanat tarihi için çok büyük bir hamleyi Duchamp'ın kendisine hazırladığı, çünkü Art After Philosophy aslında Duchamp üzerine kurulmuştur kitap. Duchamp'ın ne yaptığı üzerine kurulmuştur ama bunu söze döken, bunu açıklayan ve bunu gerçekten yapıtı içinde gösterebilen aynı zamanda. Yani Sartre'ın edebiyatta yaptığını yapmıştır diyebilirim Kosuth için.
Sartre nasıl varoluşçuluğu hem Bulantı kitabında gösterip hem teorisini Varlık ve Hiçlik'te yazabildiyse Art After Philosophy ve bir ve üç Sandalye ile Kosuth da aynı şeyi yapabilmiştir. Bu güçte, bu kalibrede bir sanatçıdır. Günümüzde de bence çağdaş sanat içinde kavramsallıktan bahsettiğimizde arkamıza aldığımız en büyük güç Kosuth'un gücüdür ve oradan gidebileceğimiz daha çok yol var ve giden çok sanatçı var, bunu biliyorum.
Hocam çok teşekkürler. Açıklayıcı bir konuşma yapmış olduk. Belli başlı temaları gündem eden sanat eserlerinin genel itibariyle böyle kavramsal sanat olarak değerlendirilmesinden farklı bir anlatı çizmiş olduk aslında.
Hı hı. Hı
Bütün bu kavramlarla ilgili bilgi noktasında farklı anlatımlar, belki bazen bilgi kirliliği, bunlar da olabiliyor biliyorsunuz. Kafa karıştırıcı olabiliyor söylemler.
hı.
O yüzden kendim de yaşadığım bir şeyi tahmin ediyorum ki herkesin yaşadığı bir şey olduğunu düşünerek size sormak istedim.
Ayrımlar yaparak ilerlediğimizde neyi düşünmekte olduğumuz ve nasıl düşünmekte olduğumuz daha iyi ortaya çıkar.
Hı hı.
Bu da kavramsal düşünmenin temelidir aslında.
Hı hı. Hı hı.
Sanat böyle çalışmaz ama sanatı anlamak için bizim buraya yatırım yapmamız gerekir. Burada mesafe kat etmemiz gerekir. Herkes sanatı anlayabilir ama sanatın üzerine çalışmak için o kavramsal dokuya nüfuz etmemiz gerekiyor ve eğer ki kavramsal sanat gibi de bir şeyden bahsediyorsak bu ayrımların farkında olmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.